Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, sakın ha bu dindeki yeniliklere dikkat ediniz. Her yenilik bir bid'attır, her bid'at sapıklıktır buyuruyor. Güzel olabilir, itirazı yok. Çok tatlı olabilir, sapıklıktır ama bunu Peygamber aleyhisselamın sağlığında yapmaya kalkanları benden değilsiniz diye kovmuştu zaten. Peygamber aleyhisselam sadece teheccüd namazı kılmak için, 8 rekat teheccüd namazı kılmak için kalkıyordu. Adam geldi, ben sabaha kadar kılarım namaz deyince benden değilsin dedi. Kendisi eli altında hanımları bulunan bir Muhammed aleyhisselamdı. Onun ümmetinden birisi geldi, bu kadınlardan uzak duracaksın canım, yoksa cennete giremezsin dedi. Benden değilsin dedi ona. O sadece pazartesi, perşembe günü bedeniniz uygunsa, işiniz uygunsa oruç tutun dedi. Adam ben her gün tutacağım dedi. Benden değilsin dedi. Çünkü bu dinin yaşanış tarzına ilavedir. Din sadece Resulullah'ın yaşadığı gibi yaşanır aleyhissalatu vesselam. Sadece Ebu Bekir'e bakabilirsin, Ömer'e bakabilirsin, Enes İbni Malik'e bakabilirsin, Abdullah İbni Mesud'a bakabilirsin. Onların dışında bakılıp kopya edilecek kimse yoktur. Neden yoktur? Çünkü din asra göre gelişen, şartlara göre ilave edilebilen, sık sık değiştirilip kanunla yeni hale getirilen bir kanunname değil ki. Din Allah'tan indiği gibi korunduğu zaman dindir. İnsan eli değdiği zaman onun yerine Yahudilik gelir. Ona da insanın eli, papazın eli değerse Allah İslam'ı getirir. İslam'a da hocanın eli, filanca büyüğün eli değmeye kalkarsa İslam'ın yerine yenisi gelmez, onun yerine onu kurutur Allah. Onun dine ilave yapmak isteyen elini kurutur, dilini kurutur, meleklerin dilinden, peygamberinin dilinden onu lanetli hale getirir. Çünkü herkes hoşuna giden bir şeyi dine ilave edecek olsa, ibadet mantığıyla ilave edecek olsa bu dinin ucu bucağı alınmaz ki. Yeryüzünde 1 milyar Müslüman var. 100'e yakın farklı ülke, farklı ırktan insan İslam dininde. Her ırk kendi kültüründen bir şey ilave edecek olsa bizim namazımızın 100'e yakın alternatifi olması lazım. Her kültürden bir ibadet ilave edilecek olsa 80 senede biz İslam'ın şartlarını yerine getiremeyiz. Halbuki bu insan fıtratına uyumlu, Allah'ın istediği gibi ve kulluğa uygun yarattığı insan için uyumlu bir dindir.
Dine ilave yapmak, dini inkar etmekten daha küçük bir suç değildir. Ha bunu yapmayalım diyorsun, ha da onun çıkmasına sebep olacak bir yenilik sokuyorsun. Yani ben evin penceresini söküp atmıyorum da yenisini getireceğim diyorum. Yine eskisini atmak zorunda oluyorum. Ha kırarak attın, ha değiştirerek attın. Aksi takdirde iki pencere kabul etmiyor ki bu oda. İnsanların kapasiteleri belli. İnsanların Allah'a yapacakları kulluk çeşitleri ve kulluk heyecanları da belli. Bunlar farklı şekillerde kulların istediği gibi, hocaların, yazarların, çizerlerin veya filancaların istediği gibi yapılması halinde bu iş berbat olur. Kardeşlerim, Müslümanın dine ilavesi ibadet niyetiyle Allah'tan sevabını, cennetini bulmak için yaptığı şeye bid'at diyoruz biz.